Kayınbabamın, kaynanamın adlarını koymak isterim.
Neden böyle seçim yapıyorsunuz?
Ya ne bileyim, tercihim o yani. Onu tercih ediyorum.
Çocuklarımın ismini annemin, babamın isimlerini koyuyoruz.
Peki
Geçmişlerin isimlerini koruz.
hiç ünlü sanatçıların ismini koymak ister misiniz ya da hiç öyle koydunuz mu?
Hayır, onları koymadık ama ünlü sanatçının ismini koyabiliriz. Mesela Zeki Müren'in ismini koyabilirim. Adnan Şenses'in ismini koyabilirim. Efendime söyleyeyim, buna keza böyle sayılır sanatkarların ismini koyabilirim.
En çok dini kurallara uyarak. Mesela annemin ismi Elife olduğu için bir kızım var Elife. Oğlum var Senefe. Herhangi bir artistle de koymak istemezdik. Annem babamın ismini koyduğumuz için.
Şimdilik isim korkana anne babanın ismini koymayı tercih etmem. Niye? İcabında kötü söylenir. Yani ağızdan kötü laf çıkar. Onun için anne babanın ismini koymayı tercih etmeyeyim.
Peki neyi tercih edersiniz?
Yani doğadan, çiçekten onları kullanırım.
Ünlü bir sanatçının ya da sevdiğiniz bir sanatçının ismini koymak ister misiniz?
Tamam. Hayır.
Çocuğunuza isim koyarken en çok nelere dikkat edersiniz?
İşte dikkat ediyoruz hangi ashabe, hangi şey varsa onu koyuyoruz.
Mesela?
Mesela Veysel, Sedat, Kur'an'da Sedat, Serdar.
Çocuğunuza isim koyarken en çok nelere dikkat edersiniz?
Nelere dikkat ederim? Asapların isminden olmasına dikkat ederim.
Başka hiç annenizin, babanızın, dedenizin?
Baba tabii ki mutlaka önde gelir. Ama gene de ikinci bir isim olarak asapların isimlerini koymayı tercih ederim.
Peki sevdiğiniz bir sanatçının ismini koymayı tercih eder misiniz?
Hayır.
Çocuğunuza isim koyarken en çok nelere dikkat edersiniz?
Nelere dikkat ederiz? Kitaba uygun olmasına dikkat ederiz.
Hiç annenizin, babanızın, dedenizin ismini koydunuz mu ya da koyar mısınız?
Kendi çocuklarıma koymadım ama toruna koyduk.
Anne babamın ismini koydum. En fazla. Çünkü anne babamın adı yaşasın. Ben çünkü iki oğluma da birine abimin adını koydum. Birinde sevdiğim arkadaşın adını koydum.
Ama anne babanın ismi yok.
Ay, gelecekte de anne babanın onu koyacak. Nasıl olsa olacak bir iki tane daha. Kız olsa annemin adını koyacaktım. Erkek oldu, abimin adını koydum.
Nelere dikkat edek işte, sevdiğimiz isimleri koruk.
Eşimizin ismini, babamızın ismini, kardeşimizin. Neyi koyacak?
Yani aile isimlerini mi tercih ediyorsunuz? Aileden gelen.
Aile isimlerini tercih ediyor. He. En çok bir kaynım vardı vefat etti. En çok onun ismini koyduk.
Peki sevdiğiniz ünlü bir sanatçının ismini koymayı tercih ediyor musunuz?
Oğlumun adını koydum Ferdi. Ferdi.
Ferdi Tayfur'u sevdim öyle.
Sevdiğimizden koyduk he. Babası sevdiğinden koyduydu.
Çocuğumuza isim koyarken dinimizin gereksinimlerini başta gözetiriz. Bu yani annemizin, babamızın ismini yaşatmak istediğimiz birileri varsa onların isimlerini koymaya gayret ederiz. Bu kadar.
Önemli tarihten olan kişilerin ismini koymayı ister misiniz?
Önemli tarihten derken?
Ya, bir padişahın ismi, bir ashabın ismi.
Olabilir, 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 olabilir. Olabilir, o da düşünülebilir ama genelde kültürümüz işte annemizin, babamızın. Ama maalesef son yıllarda değişti biliyorsunuz bu işler biraz yani.
Sevdiğiniz bir sanatçının ismini koymak ister misiniz?
İstemem. Annemin, babamın, büyükleriminkini daha çok tercih ederim yani.
Vallahi çocuğuma isim koyarken önce şey yani okunur isim olmasına dikkat ederim. Güzel isim olmasına dikkat ederim öyle yani.
Peki anne veya babanızın, dedenizin ismini koymak ister misiniz? Ona dikkat eder misiniz?
Vallahi şöyle eskiden öyle şeyler varmış da şimdi ama öyle şeyler pek yok. Açıkçası istemem.
Peki sevdiğiniz bir sanatçının ismini koymak ister misiniz?
Yok. Hayır. İstemem.
Çocuğumuza isim koyarken anlamına özellikle yani Allah katında anne babaya şey olduğunu düşünerekten güzel olmasını istedik anlamının. İnternette falan araştırdık işte ondan sonra koyduk.
Bir aile büyüğünüzün ismini koymayı tercih ettiniz mi?
Ettik. Ona da işte var babaannem vardı, annem vardı. İkisi de sağ olduğu için koymadık. Dedik yani böyle kızdığında falan çocuğumuza kızdığımızda üzerlerine alınıyor. Yaşlı oldukları için dedik şey olmasın. İleride olursa koyarız diye düşündük.
Peki isim koyarken sevdiğiniz bir sanatçının ismini koymak istediniz mi hiç?
Yok, hiç düşünmedim. Hiç de aklıma gelmedi sevdiğim bir sanatçı veya herhangi bir starın şeyin gelmedi aklımıza, hiç öyle bir şey düşünmedik yani. Sanatçı olsun, futbolcu olsun herhangi bir tanınmış bir isim düşünmedik.